Afri. Al al bunu kullan Afri. Burada adam var.
Koru bir. Burada adam bak. Burada. Şu yukarıda adam.
Gel African. Yapıştı bomba yapıştı. Afri arkada mı reis?
Buralarda bir yerlerde.
Tatil günüm ya.
Reis ben bomba.
Burada.
Başım ağrır, hasta olurum.
Afri ultiyle yenmesi daha zevkli ha.
Tövbe tövbe.
İyi iyi, tatiliniz var. Bizim o da yok.
Dur ben de bakayım bir video aç.
Olur olur inşallah.
Ama kasmıyor gibi.
İnşallah inşallah.
Ay, ölüyorum.
İki tane BSG attım. Alırsın. Ulan bastı hepsi Afri.
Mecbur kal.
Ya bir iki el, ikinci elde aldık mı oyun bizde sıkıntı yok.
Gel.
Bence basın. Zamanın Afri'nin orada.
Koru sen koru. Koru beni.
Afri Afri.
Geliyor lan.
Geldi arkanda, o da geldi.
Geldi. Arkan.
Afri onu da yürü be. BTS'li silahın varsa tara otur indir.
Üstünü kırabilir.
Ha, o silahla yürü.
Ulan o sesi nasıl çıkardı lan? Yanında bir tane eşek var. Nasıl çıkardı sesi ya?
B1.
Afri. Afri.
Gel gel. He.
Ayınfas kim lan?
Bu arkadaş gel gel Afri B1'e bomba kuruyorum.
İyi. İyi hadi ben alttayım, Allah'a emanet.
Burada adam.
Hayır.
Adam orada.
Afri keselim mi la bunu? TK attı. TK attı. İlla ki oynatacağım ben Afri'ye.
Ne istiyorsun?
Ona da bir VSG o da indirecek ya inşallah.
Ben C'ciyim lan.
Bahsederler. Gelin B2 yapalım. Açık ama. Gir gir B1'e gir.
Burada adam. Tünelden çıkar.
Vur vur yapıştır. Kes.
Can yok oğlum ya.
Sıkıntı yok. Eşekler ya. Vallahi iyi attılar ha. Afrika en iyi silah lan Türkiye'yi TSR'de. Tünel yapalım gelin acılar. Direkt bombayı kur. Hemen alalım bombadan.
Köprüde. Köprüde.
Kur. Hacı bombayı kur.
Hayır, tepede gidelim.
Tamam indiririz onu, sıkıntı yok.
Gel abi.
Feris'ten bombayı kuracağım.
Gel.
Gel bir.
Çık çık tünelden. Tamam şimdi bombayı kursan hacı.
Burada kal tamam, bekle kaldı.
Bak o zıplayacak, onu da alacağız. Sen kurma.
Mermi
Kafanı yere eğil. Kafanı yere eğil. Bombayı kur.
Adam var lan.
Merdivene çık. Afi, kafanı eğil, ben onu indireceğim. Lan yok da dur.
Adam burada.
İkiniz orada durmayın ha. Bir taklaya gidersin.
Ha.
Tamam. Bir can. Adamsın sen.
Helal.
Adam HK Nation ya.
CO'su da haydi.
Afri şimdi sende kurt bakışı 2 var mı? Varsa şu tünelden baksana.
Oğlum bu nasıl it lan? Abi şuna bak.
Hiç muhabbet etmiyor Ahmet abi.
Ölüyor ölüyor, muhabbet ediyor, halim mi kalmış?
Aynen.
Ha.
Gidiyorlar işlerine ya.
İki kişi geçti. Oğlum.
1700-1800 lira para veriyorlar da nasıl alıyor bir sor. Anamızdan emdiğimiz süt geliyor.
Hayalet kurt var mıdır lan bu?
Hacı sen vahşi al istiyorsan.
Ben buradayım.
12 saat mesai vardı. 2 saatini koyduk yemekle cuma namazına.
Galiba tüneldeler.
10 saat ayaktaydım bugün.
Tünelde var bak.
B2, B2. Lan B1 tünel. Afri. Basma hacı basma. Hadi.
Olmuyor zor abi ya. Neyse.
Helal diyeceğim. Pençe bitmiş ya. Ölmedi yavşak.
Ben yedim.